Yani biz Kur'an'ın ne demek olduğunu anlasak, yani Kur'an'a vakit bulamamak, Kur'an okumaya vakit bulamamak diye bir sorun kalmayacağı kanaatindeyim. Ee, Allah her şeyin yaratıcısı, bizim varlığımızın sahibi. Biz ahirette yeniden dirilmeyi de Allah'tan bekliyoruz. Şu andaki hayata da Allah sayesinde sahibiz. Fakat Allah bizden ne istiyor? Ahirette bizi yeniden yaratacak mı? Ee, gibi soruları sorduğumuzda bütün bunların cevabını biz nasıl alıyoruz? Yani Allah'la irtibat noktamız ne diye sorduğumuzda Kur'an bizim Allah'la irtibatımız. Yani Kur'an'ı aradan attığınızda bizim Allah'la irtibatımız kesiliyor. Yaratıcımızla irtibatımız kesiliyor. Yani hayatın anlamlı bir şekilde inşa etmemizin olanağı da e, yok oluyor diyebiliriz rahatlıkla. Ben Allah'la irtibatı olmayan kimseyi de aşağı yukarı şöyle bir benzetmeyle tanımlıyorum. Yani uçsuz bucaksız bir çölde böyle bir kuyuya düştüğümüzü düşünelim. Hiçbir yerden hiçbir yardım yok. Ve o tarz bir durumda e, bir tane diyelim kurtuluş merdiveni var, görüyoruz orada kurtuluş merdiveni. Biz o kurtuluş merdivenine benim ayırmaya vaktim yok diyoruz kuyudan çıkmak için. Orada niye? Türkü çağırıyoruz o kuyunun içinde veyahut da çekirdek çıtlatıyoruz. Oradaki işte kurtuluş merdiveni bize uzatılmış anda ben onunla ilgilenmiyorum deyip geri çeviriyoruz. Oysa uçsuz bucaksız bir çölde o kuyuya düşmüşüz. Yani hemen o merdivenle normalde ilgilenmemiz gerekir. Yani Kur'an'a vakit ayırmamayı, Kur'an'a ilgilenmemeyi buna benzetiyorum. Aslında durumumuz gerçekten burada. Biz Allah'la irtibatımız olmadığını düşündüğümüz an uçsuz bucaksız çöldeki kuyuda kalmış adamdan daha da kötü bir durumdayız. Düşünebiliyor musunuz? Yokluğa doğru gittiğinizi düşünüyorsunuz ölüme her an. Biz şu anda burada muhabbet ediyoruz. Her geçen saniyemizin bizi ölüm yokluğuna doğru yaklaştırdığını düşünüyoruz ve sevdiklerimizi. Buradaki varlığımızın amacının ne olduğunu bilemiyoruz. Nasıl var olduğum sorusunu cevaplandıramıyoruz. Yani tamamen bir nihilizm içinde kalmamız ve bütün her şeyi kapkaranlık bir manzarayla görmemiz mümkün. Yani çöldeki kuyuda kalan bir insan dünyadaki kısa hayatını yitirecek. Sonunda zaten insan ölecek, yitirecek. Ama Allah'la irtibatı olmayan insan sonsuz hayatın gerçekliğini bilmiyor, anlamını bilmiyor hayatta. Yani uçsuz bucaksız çölde kuyuda kalmış insandan da beter. İşte Kur'an'ın da zaten sıfatlarından biri Hablullah, Allah'ın ipi. Allah'ın bize bu yeryüzünde o kuyudan çıkmamız için adeta uzattığı ip Kur'an. Biz Kur'an'la hayatın anlamını inşa ediyoruz. Hayattaki kendi amacımızı oluşturuyoruz. Yani bizim için Kur'an var olan şeylerden bir obje değil, olabilecek en önemli şey. Çünkü o bizi Allah'a ulaştıran merdiven, Allah'la buluşmamızı sağlayan aracı. Yani Kur'an'ın ne olduğunu anlarsak, yani Kur'an'a vakit ayıramamak diye bir söylemin e, bence ortadan kalkar. Yani bu Kur'an'ın değerini, önemini anlamamışızdır ki buna benzer bir söylem ortaya çıkmıştır diye düşünüyorum.
Mehmet.